Kazandı. Çünkü iki bin ikide A K P kuruldu. A K P'nin karşısında Türkiye'nin her yerinde e, sağ seçmen bölündü. Ege ve Akdeniz'deki kıyılardaki Atatürkçü ilerici seçmen Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Anadolu'da, Karadeniz'de e, M H P'ye ya da işte e, başka partilere yöneldiler. A K P karşısındaki seçmen bu bir şanslı, bu şansı Cumhuriyet Halk Partisi iyi kullandığı ölçüde başarmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Şimdi e, İlk Kadın Kolu Başkanımız Datça başardı dedi. E, Datça Kadın Kolumuzun başarısını ben her yerde anlatıyorum, başkanımızın ve örgütümüzün başarısını, ama henüz Datça'da biz bir kadın ilçe başkanı adayı çıkarmadık. Henüz bir kadın belediye başkanı adayı çıkarmadık. Datça'da ya da Muğla'da başardık diyemeyiz bir farkla. İlk e, Muğla'da ve Datça'da bu kürsülerden konuşmaya başladığım zaman çok, e, söylediklerimin önemli bir bölümünü kadınlara ilişkin sözcükler tutardı. Bunu dinleyenler bilir. Ve şu ön koltukta, protokol koltuğunda oturan, protokolde oturma hakkı denilen, ki ben protokole karşıyım aslında ama kadınlar adına oturan tek kadındım. Tek kadındım. Ve bütün toplantılarda, il ilçe e, toplantılarında bulunan her yerinde bunun Cumhuriyet Halk Partisi'nin Muğla gibi bir örgütün ayıp olduğunu anlata anlata söyleye söyleye bugün bu protokolde biri belediye başkan yardımcısı, iki milletvekili, üç kadın arkadaş benimle birlikte oturuyor. Bununla kendi adıma bu yolda emeği olan bir kadın olarak büyük gurur duyuyorum. Ee, İlk Kadın Kolu Başkanımızın da söylediği gibi fermuar sistemi ve yüzde elli olmadan kadınlar başardı diyemeyiz. Bu konuda kadınların da eksikliklerinin olduğunu biliyorum, cesaretlerinin olmadığını biliyorum, gösteremediklerini biliyorum. Bizim dayanışma göstererek daha çok kadını öne çıkarmak ve daha çok kadını yüreklendirmek zorunda olduğumuzu söylemek istiyorum. Ee, şunu söylemeden e, inmeyeceğim. Hayatımdaki en büyük hayal kırıklığını bu seçimin sonucunda yaşadım. doksan dokuz seçimlerinde e, Ankara Gölbaşı'nda belediye başkan adayıydım. Çok az bir oyla seçimi kaybettim ama parti meclis üyesiydim aynı zamanda ve barajın altında kalmıştık. Ben o zaman ne toplumda ne kendimde bu kadar derin bir hayal kırıklığı yaşamadım. Bu seçimi kazanacağımıza çok inanmıştık. Ama kaybettik. Bu kelimeyi kullanmadığımız sürece kazanmanın yolunu açamayız. Gerçekçi olmalıyız. Evet, birbirimizi motive etmek için umut dağıtacağız ama gerçeğin üzerinden yürümezsek umut bizi tembelliğe ve e, hayalciliğe iter.
Kaybettik ve kaybettiğimizi uzun süre telaffuz dahi edemedik. Yani genel başkan düzeyinde ya da partinin ana kademe düzeyinde kaybettik diyemedik. Arkadaşlar, ben bir süre e, İsveç'te yaşadım, bunu anlatırım zaman zaman bilirsiniz ve beş yıl orada aktif olarak Sosyal Demokrat e, İsveç'teki İşçi Partisi'nde görev yaptım. Üç genel başkan istifasına tanıklık ettim. Bugün Türkiye'de yani istifa nedenlerini kale alıp konuşmazsınız bile. Partiyi ben genel başkan olarak, ben şahsımda partimi tartıştırmam diyerek anında istifa eden üç genel başkanla çalıştım. Genel başkanımı iki bin dokuzdan beri tanıyorum. Kişisel e, ilişkim var, sohbetim var, muhabbetim var, görüşme yapabiliyorum. Ama ben sosyal demokrat bir insan olarak, sosyal demokrasinin evrensel ilkelerine inanan bir insan olarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün bir genel başkan ismiyle istifa mı değil mi, öyle mi böyle tartıştırılmasını kesinlikle büyük bir hata olarak görüyorum. Genel başkan ertesi gün istifa etmeliydi, hata yaptı demiyorum. O tartışılabilir. Çok doğru şeyler de yapmış olsa, çok iyi çalışmış da olsa, çok büyük e, karşısındaki güçler birikmiş ve ona karşı e, ezici bir e, baskı uygulamış dahi olsa kaybettik, istifa etmek zorundaydı. Aynı mantıkla gidersek o karşı cephe hala orada duruyor. Bir yere gitmedi onlar. Yerel seçimde de oradalar. Bugün baktığımız yerden bakarsak biz yerel seçimleri kaybederiz. Benim kaybetmeye tahammülüm kalmadı artık. Daha fazla üzülmeye, daha fazla gözyaşı dökerek telefonla arayan insanları duymaya gerçekten tahammülüm kalmadı. Gerçekçi olacağız. Biz gerektiği zaman istifa etmesini, gerektiği zaman yerine bir başkasını koymasını, bu sevdiğimiz biri olabilir, sevmediğimiz, bu, bu partinin şu salonda oturan her bir üyesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanı da olabilir, belediye başkanı da olabilir. Bugün buraya gelmiş ve bu salonda oturuyorsa her birinizden ilçe başkanı ve belediye başkanı olur. Yerimi bırakacak güvenilir biri yok dediği gün özür dilemeli dedim. Benden özür dilemeli, sizlerden özür dilemeli. Genel başkan böyle bir cümle kuramaz. Çok sevdiğim genel başkanım yerimi bırakacak güvenilir birisi yok ki bırakayım dedi. Hepimizden özür dilemek zorundadır ve bu şekilde gidersek seçime, bunu ne kızgınlıkla söylüyorum ne başka bir nedenle biz yerel seçimleri kaybederiz. Hayal, hayal kurarak devam edemeyiz. Ee, solu, solu yanımıza almadık bu seçimde, en büyük hatamız budur. Sadece şeyle e, sağla ittifak yaptık. En azından solu birleştirecek bir başka e, strateji belirlemek zorundaydık. Solla yan yana durmak bize yakışır. Biz sağcı parti miyiz, solcu parti miyiz? Artık bu tartışmalardan çıkmak zorundayız. Çünkü Türkiye'nin bir sol, sosyal demokrat bir partiye ihtiyacı var.
Arkadaşlar gerçekten o kadar çok notum var ki hepsini e, söylemek istiyorum ama başka vesilelerle yine konuşuruz. E, en önemli olanları söylediğimi sanıyorum. Vaktin darlığının farkındayım. E, başkan benim ismimi not etmeye <laughs> unutmuş. Ben sizleri de selamlamayı unuttum. Hemen hızlı konuşayım diye.
Hiç sorun yok. Hiç sorun yok.
Hepinizi yürekten sevgiyle, saygıyla.